Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün servisimize Excalibur bir cihaz geldi. Cihazımızın problemi, arkadaş oyun oynarken Excalibur G770 bir anda cihaz kapanmış, bir daha açılmamış. Bu cihazda 3 tane servis gezmiş. Bir tanesi yetkili servis, kendi servisine gitmiş. Anakart değişimi demişler, işlemci arızası var demişler. Bakın cihazı güç kaynağına bağladık. Standby'ını çekiyor ama makinede herhangi bir start yok arkadaşlar. Bakalım anakart değişimi denen cihazı tamir edebilecek miyiz? Evet arkadaşlar, anakartı incelemeye başladık. Anakartın giriş MOSFET'lerinde şu MOSFET değiştirilmiş. Diyot kurcalanmış. Kontrollere devam ettiğimizde arkadaşlar şu transistörün yanık olduğunu tespit ettik. Cihaza birkaç müdahalede bulunulmuş. Biz detaylı kontrollerimizi yapıyoruz. Arkadaşlar, bu cihazda bizi zorlayan bir durum oldu. Cihazın şeması yok. Yani Casper'larda karşılaştığımız bir durum. Ama biz IO'nun datasheet'ini çıkarttık. Buradan yolumuza devam ettik. Yani problemin IO'da olduğunu tespit ettik. Bakalım IO entegremizi değiştireceğiz. Ondan sonra durumu hep beraber sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, IO'muzu söktük. Şimdi yeni IO takma işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, IO'muzun montajını yapmaya başladık. Evet arkadaşlar, IO'yu değiştirdik. Ayaklar tam oturmuş mu kontrolünü yapıyoruz. Evet. Bir bakalım şimdi, bir toplayalım cihazımızı, bir start verelim, bakalım ne olacak, hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, cihazdaki tamiratımızı bitirdik. Şu an cihazı açılır konuma getiriyoruz. İlk denememizdeki standby 0.09'du, bakın şu an normal standby çekmesi gereken 0.01 miliampere düştü. Makinamıza start verdik arkadaşlar. Makinamız regini yaptı. Yani şu an biz pili ve anakartı çıkarttığımız için makine kendini, yani ilk açılışta BIOS kendisini reg yapıyor. Ondan bir kere açıyor, kapatıyor cihaz kendisini. Bir dahaki her açma kapatmada makine normal açılacak, kapanacak. Şu an görüntü gelmek üzere. Amper 1.50 1.60'larda. Evet arkadaşlar, görüntü geldi. Müşterimize hayırlı olsun.
Onarım gerçekleşti. Cihazın testleri alındı. Bütün driverlarımız güncel. Takipte kalmaya devam edin arkadaşlar. Bu videoların devamı gelecek.